Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, İşaratül İ'caz fi Mezannil İcaz. Bediüzzaman'ın Kur'an tefsiri ilk Fatiha suresi ve Bakara'nın 33 ayetiyle alakalı. Biz biliyorsunuz ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fe'tu bi suretin min mislih. Yani peygamberlik müessesesinin ispatıyla alakalı ayetlere gelmiştik ve peygamberin ispatıyla, Resulullah'ın peygamberliğinin ispatıyla alakalı 7 tane mesele mukaddime olarak zikredecektik. 6.ya geldik bugün. Bakalım hangi sayfa bu? Müstakbel sayfası. Yani ne demek? Acaba Resulullah geldikten sonra geleceğe ait onun peygamberliğini ispat eden neler var? Gelecek neler söylemiş? Okuyacağız bugün. El meseletü sadisetu, 6. mesele. Fi sahifetil müstakbeli. Yani gelecek sayfası. La siyyema meseletü şeriatı. Özellikle de şeriat meselesi. Öyle bir hukuk sistemi ortaya koymuş ki eşi benzeri yok. Misaller verecek şimdi. Bunu anlatacak.
La siyema
Ha? Özellikle. Özellikle. Ve la budde mutlaka burada gerekli. Min mulahazati erba'i nüketin fi hadihil meseleti. Bu meselede özellikle şeriat meselesinde 4 nükteyi düşünmek gerekli. İhdaha birincisi enne şahsan velev harikan. Bir şahıs isterse olağanüstü bir şahıs olsun. İnnemâ yetehassasu uzmanlaşabilir ve yasiru sahibe meleketin, yani meleke sahibi, uzmanlık sahibi olabilir. Fi erbaati fünunin ev hamsetin fakat. Ya 4 ilimde veya 5 ilimde. Bunu unutma. Ama Kur'an-ı Kerim, ama Resulullah'ın hadisleri bütün ilimlerle alakalı en büyük ihtisas sahibi olarak konuşuyor. Delil getirecek. Önce nükteleri zikrediyor. En nüktetü saniye. Buna itirazı olan var mı? Hatta böyle adam çok yok gibi. Geçmiş asırlarda olmuş. Yani İmam Gazali gibi, Bediüzzaman gibi. En nüktetü saniyetu. İkinci nükte. İnne kelamen vahiden. Bu da çok önemli. Bir tek söz. Kad yetefâvetu bi suduri anil mütekellimeyni. İki konuşmacıdan çıktığına göre değişebilir. Farklı mana olur. Ne demek? Ben bunu söyleyeyim ta ki ibareyi rahat anlayalım. Yani mesela diyelim ben anlatabildim mi? Koronavirüsünün ilacıyla alakalı bir konuşma yapsam herhalde söylediğim kelimelerin %70'i yanlıştır. Çünkü ben tıpçı değilim.
Kelimeleri telaffuz bile edemem. Yani bunun manası yok. Ama bir tıp doktoru, profesörü o konuda, hatta sırf doktor olmak da yeterli değil. Bir cümle kursa her kelimesi özet ama o da bir cümle, ben de bir cümle dedim. Benimki her kelimesi hatalı olduğumu, uzman olmadığımı gösterir. Ama o her kelimesi, hatta harfi bile uzman olduğunu gösterir. Aynen böyle yani. Demek ki aynı söz iki ayrı mütekellimden sadır olsa farklı olabilir. Fekema yedullu ala sathiyeti ahadin ve cehli. Birisinin sathi bir ilim sahibi olduğuna ve cehaletine delalet eder. Aynı söz. Kezalike yedullu ala mahiriyetil ahari ve hadakatihi. Diğerinin ise o ilimde mahir ve de uzman olduğuna delalet eder. Ma halbuki ennel kelame huvel kelam. Söz aynı söz. Misal veriyorum daha ben. Adamın biri Mustafa Kemal ve İnönü döneminde. Yani biliyorsun dindar halk hocalara çok önem veriyor. Tabii köyün imamı hep toplantılara gidiyor. Konuşuyor, köylü dinliyor, hürmet ediyor. Köyün öğretmeni kıskanmış bunu. Anlatabildim mi? Demiş ben de bir konuşma yapayım. Toplamış köylüyü. Başlamış. Muhterem cemaat. Yüce Allah bir hadisinde buyuruyor ki zaman sana uymazsa sen zamana uy. Yani bir defa hadis peygamberin sözüdür. Yüce Allah söylemez. Böyle bir hadis de yok, ayet de yok. Yani her tarafı yanlış. <laughs> Güya imama benzemeye çalışıyor yani. Söz aynı söz ama iz ahaduma, çünkü biri lemma nazara ilel mebde'i vel münteha, başına sonuna bakıyor. Kuralları dikkat ediyor. Ve lahada siyaka ve sibaka, sözün gelişini ve gidişini düşünüyor. Siyak ve sibak diyoruz biz buna. Vestahsara münasebetehu ma'a havatihi, söylediği kelimelerin, cümlelerin başka kardeşleriyle olan münasebetini ne yapıyor? Zihninde hazır tutuyor, ona göre konuşuyor. Ve rava'a mevdi'an münasiben, ve uygun bir yer buluyor. Fe ahsenel istimale fihi, ve orada kullanıyor. Yoksa Yüce Allah hadis-i şerifinde buyuruyor ki demiyor. <laughs> Anlatabildim mi? Ve taharra ardan münbiteten, yani biti verecek bir arazi arıyor. Anlatabildim mi? Gidip de taşın üzerine çiçek dikersen olmaz. <laughs> Fezerâhu fîhâ, o yani bitiri veren arazide onu ekiyor. Zahara minhu, bundan anlaşılır ki ennehu, bu adam, bu konuşmacı harikun, olağanüstüdür. Ve sahibu meleketin fîmâ hâzel kelâmu minhu. O kendinden sadır olan sözde ilim hakkında meleke ve uzmanlık sahibidir.
Ve kullu işte bak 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 işte ve kullu fedlekatil Kur'ani minel fünuni ve multakatatihi. Kur'an-ı Kerim'in bütün ilimlerle ve ilimlerden alınan bazı alıntılarla alakalı özet verdikleri her şey innema hiye min hadel kabil. Bu ikinci grup cinsindendir. Öyle konuşuyor ki ben buna miras olayını misal veriyorum, uzun gider. Gelelim üçüncü nükteye. En nüktetü salisetü. Üçüncü nükte. Hiye, o da şu. Enne kesiran minel umuril adiyeti el ane. Bak bak şu anda bu asrımızda normal karşılanan çoğu şeyler. Yani nedir mesela? Elektriğin pozitif ve negatif olması, öyle değil mi? Yani mesela suyun hidroforla yukarı çekilmesi. Bunlar artık ilkokul çocuğu bile anlıyor. Öyle değil mi? Bunlar normal şeyler. Ama niye? Bisebebi tekemmülil mebadi vel vesaiti. Çünkü temel prensipler ve ona vasıta olan şeyler gelişmiş çünkü. Bu asırda yani. Bu asırda normal kabul edilen şeylerin çoğu hatta yel'abu bihi sıbyan, hatta çocuklar bile oynuyor. Çocuk mesela ne yapıyor? Araba sürüyor. Yani elektrikli veya pilli tren sürüyor. Halbuki 200 sene önce birisine tren desen olan bu büyük hayvanı nereden gösterdin der. Yani şu anda bize adi gelen, normal gelen çoğu işler لَوْ كَانَتْ قَبْلَ هَذَا بِعَصْرَيْنِ bugünden 2 asır önce olsaydı لَعُدَّتْ مِنَ الْخَوَارِكِ. Harika, olağanüstü şeylerden sayılırdı. Öyle değil mi? Şu andaki taksi 300 sene önce olsa olağanüstü bir şey sayılırdı. فَمَا يُحَافِظُ شَبَابِيَّتَهُ O zaman gençliğini koruyabilen ve tarabetehu tazeliğini koruyabilen ve garabetehu ve benzeri eşi olmamasını koruyabilen ala hadihil asaril medideti bu uzun asırlar müddetince gençliğini, tazeliğini ve garipliğini, garip demek yani şaşılacak tarzda olduğunu koruyabilen her şey yekunu elbetteten min havarikil adati. Harikulade şeylerden olur. Vel adatil harikati olağanüstü adetlerden olur. Anlaşıldı değil mi? Ki Kur'an-ı Kerim öyle. Mesela belaatını aynen korumuş. Garabetini de, tazeliğini de, gençliğini de. En nüktetür rabiatu. Dördüncü nükte. Hiye. O da şu. Ennel irşate. İrşat demek bir şeyi güzele yönlendirmek.
Yani rüşt, faydalı şeylere yönlendirmeye irşat diyorlar. Ama kötü şeylere yönlendirilirse propaganda diyorlar, provokasyon diyorlar. Ennel irşade, irşat innema yekunu nafi'an, yani faydalı olabilir ama ne zaman? İzâ kâne alâ dereceti isti'dâdi efkâril cumhuril ekseri. Yani genel olarak çoğunluğun fikirlerinin kabiliyetine göre olursa faydalı olur. Burada çok önemli. Bediüzzaman bunu 19. sözde harika bir misal veriyor. Mesela diyor Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki وَجَعَلْنَا الشَّمْسَ siraca. Biz güneşi lamba kıldık. Şimdi bu manayı Arap Yarımadası'ndaki cahiller de anlar. Bugün de anlar. Ama deseydi ki şu güneş var ya dünyadan 1 milyon defa büyük ve tamamen ateşlerden meydana geliyor. Şöyledir böyledir dese ulan bu ne anlatıyor der. <laughs> Anlatabildim? Yani demek ki mühim olan yani insanlığın çoğunun fikirlerinin kabiliyetine göre konuşmaktır. İrşat o zaman irşattır. Veya Bediüzzaman başka bir misal veriyor. Mesela desek Kur'an-ı Kerim buyuruyor: وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. Hayat sahibi her şeyi sudan yarattık buyuruyor. Dese ki bunun yerine, anlatayım, şu suya bakın. İçinde milyonlarca mikrop var. Ulan mikrobu bilen yok ki o asırda. O zaman uygun değil. İrşat böyle olur. Vel cumhuru, cumhur demek yani milletin çoğunluğu, bi'tibaril mu'zam, çoğunluğa göre, büyük bir kısmına göre avamun. Avamun. Yani nedir? Avamdır. Avam ne demek? Yani okuma yazma bilmez. Vel avam, okuma yazma bilmeyen avam, la yaktedirune, güçleri yetmez. Ala rü'yetil hakikati uryaneten. Bir gerçeği çıplak olarak görmeye güçleri yetmez. Gerçek ne? İşte şu suya bakınız. Allah'ın büyüklüğünü görün. İçinde milyonlarca mikrop var. Yani aslında çıplak olan hakikat bu. Ama yani anlamazlar. Ve la yestenisune biha. Yani onu ünsiyet kuramazlar o hakikati tam görmeye. İlla bilibasi hayalihimil me'luf. Ancak alıştıkları hayal elbisesiyle. Mesela Kur'an-ı Kerim buyuruyor. وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍ لَهَا. İyi dikkat et. Güneş kendi için belirlenen yörüngeye doğru su gibi akıp gidiyor, nehir gibi. Bedevi Arap o güneşi çölde biliyorsun ışık akar. Yani ona göre dünya duruyor, güneş akıyor.
Hem o istifade ediyor hem de gerçek manada astronomide de güneş biliyorsun bütün şeyleriyle, dünya ve benzeri gezegenleriyle birlikte akıp gidiyor. İkisi de doğru. Bediüzzaman muhakematta bunu anlattı. Felihâzîn nükteti, bu nükteden dolayı savvarel Kur'an-ı Kerim tasvir etmiş tilkel hakaike, o bir kısım hakikatları bir müteşabihatin, müteşabihatla. Mesela buyurmuş ki yedullahi fevka eydihim. Allah'ın eli onların elinin üstünde. Yani kudreti, yani saltanatı, yani hakimiyeti. Ve teşbihatin, teşbihlerle anlatmış Kur'an-ı Kerim. Ve istiaratin, istiarelerle. Teşbih ayrı, istiare ayrı. İstiarede sadece müşebbeh veya müşebbehün bih zikrediliyor. Ama teşbihte öyle değil. En az iki tane zikredilecek. Ayrıca ve hafazal cumhur, yani insanlığın çoğunluğunu korumuş Kur'an-ı Kerim. اَلَّذ۪ينَ لَمْ يَتَكَمَّلُوا عَنِ الْوُكُوعِ ف۪ي وَرْتَةِ الْمَغْلَطَ. Yani tehlikeli kıyaslara düşme noktasında tam kemale ermeyen cumhuru, çoğunluğu ne yapmış? Korumuş. Feebheme, bazı şeyleri mübhem bırakmış. Açıklamamış bütün yönüyle. Ve ehmele, ve ihmalde bulunmuş. İhmal demek mesela ulaike humul muhtedun, muflihun. Onlar felaha kavuşurlar. Kafir için cehennemden kurtulmak değil mi? Mümin için cennete kavuşmak. Bak bunlar mef'ulü bih terk edilmiş. Fil mesaililleti, öyle meselelerde müphem ve mühmel bırakmış ki ya'tekidül cumhuru bil hissi zahiri. Sadece yani zahiri duygularla çoğunluğun inandığı hilafel vaki'i daruriyen. Zaruri olarak gerçek olanın tersini düşündüğü yerlerde mühmel bırakmış. Bak işte وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍ لَهَا. Görüyor musun? Bu gayet açık bir misal. Lakin buna rağmen ma'zalike, bütün bu mühmel ve müphem bırakmasına rağmen evme'e ilel hakika, hakikata işaretler etmiş. Binasbi emaratin, birçok deliller ve emareler. Emare delil değil de işaretler dikerek, koyarak. Dört tane önemli nokta özellikle şeriat-ı İslamiye hakkında, Kur'an-ı Kerim hakkında. Feyzâ tefattante lihâdîn nüketi. Bu dört nükteyi iyice anladıysan, i'lem, iyi bilesin ki enne diyanete ve şeriatel İslamiyete el müessesete alel burhanil akliyi, akli deliller üzerine kurulmuş olan İslam şeriatı ve İslam dini mulahhasatun özetlenmiştir. Neyden özetlenmiş? Min ulumin ve fununin, bütün ilim ve fenlerin özetidir.
Öyle ilim ve fenler ki, yani şimdi bu çok önemli. Öyle şeriat-ı İslamiye ki tadammenet, öyle bir mülahhasa yani öyle bir özet ki tadammenet. Mesela Kur'an-ı Kerim ihtiva ediyor. El-ukadel hayatiyete fi cemi'il ulumil esasiyeti. Bütün temel ilimlerin ukde-i hayatilerini, hayati noktalarını ihtiva ediyor. Mesela Kur'an-ı Kerim bir kimya kitabı değil. Ama kimya ile alakalı çok temel meseleleri vurguluyor. Tıp kitabı da değil ama tıpla alakalı en temel meselelere vurgu yapıyor. Mesela min fenni tehzibir ruhi. Mesela ruhu geliştirme, yani kötü ahlaklardan temizleme ilmi. Tehzibi ruh. Yani ne demek o bugün? Pedagoji, öyle değil mi? Sosyoloji ve öteki daha söyle psikoloji. Ve ilmu riyadatil kalp. Değil mi? Kalbi riyazet ilmi. Yani kalbi temizleme, tasavvuf. Ve ilmi terbiyetil vicdan. Vicdanın terbiyesi ilmi. Ve fenni tedbiril cesed. Cesedin nasıl halledileceği. Bu da çok önemli. Yani bu anatomi, fizyoloji ve benzeri ilimler. Ve ilmi tedbiril menzil. Evi nasıl idare edeceksin? İşletme. Ve fenni siyasetil medeniyeti. Toplum hayatını nasıl idare edeceksin? Siyaset ilmi. Ve ilmi nizamatil alemi. Aleme nasıl nizam vereceksin? Uluslararası hukuk, uluslararası ilişkiler. Ve fennil hukuki, hukuk ilmi. Ve ilmil muamelat, alışveriş, şirketler vesaire ilmi. Ve fennil adabil içtimaiye, sosyal hayatın edepleri, sosyoloji vesaire ilmi, ahlak ilmi. Ve keda ve keda ve keda. Bütün bu ilimlerin temel prensiplerini Kur'an-ı Kerim almış, şeriat-ı İslamiye almış. Ma'a, halbuki enne şeriate, şeriat fesseret, açıklamış ve avdahat, izah etmiş. Fi mevaki'il lüzum, zaruri olan yerlerde açıklamış. Mesela örnek vereyim sana, miras hukukunda Kur'an-ı Kerim bütün ayrıntıları vermiş. Boşamada, çünkü bunu beşer hata yapabilir. Ama alışverişle alakalı temel prensipleri vermiş. Ve mezannil ihtiyaç, ihtiyaç duyulan yerlerde açıklama yapmış. Ve fîmâ lem yelzem, çok zaruri olmayan, evlem yesta'id lehul edhanu veya insanların o asırda zihinleri hazır olmayan meselelerde, mesela işte bakın şu suya, bardağa, milyonlarca mikrop var içinde sözü gibi, evlem müsait lehuz zamanı veya zaman müsait olmayan şeylerde ecmelet bir fezleketin. Yani şeriat-ı İslamiye bir özetle kısa tutmuş.
Ve vadaat esasen öyle bir temel prensibi koymuş ki ehalet el istinbata minhu, o temel prensiplerden diğer hükümleri o ilimle alakalı çıkarmaya havale etmiş işi. İstinbat hani fıkıhta öyle ya, istinbatla ancak tamamlanmış. Ve tefriyahu, onu dallandırma, budaklandırmayı neye bırakmış? İnsanlara bırakmış. Ve nüşû'e nemaihi, gelişmesini, doğuşunun gelişmesini de kime bırakmış? Ala meşhuretil ukuli, aklın meşveretlerine. Hani içtihat vesaire. Vel hal, netice itibariyle enne kulle hâzihil fünun, bütün bu fenler, bel sülüsehu, belki üçte biri, ba'de selâsete aşara asran, 13 asır sonra, Üstad Bediüzzaman zamanında, şimdi de 14 asır sonra, ma'a inbisati telahukil efkari, fikirlerin birbirine mülahak olması, birleşmesiyle, gelişmekle beraber ve tevessü'ü netaiciha, neticeleri iyice alanlar itibariyle artmakla beraber ve keza fil mevaki'il mütemeddineti, medeni olan yerlerde artışla beraber ve keza fil etkiyai, zeki insanlarda daha farklı genişlemeler olmakla beraber la yucedu fi şahsin, hiçbir şahısta bulunamaz. Ne bulunamaz? Bu ilimlerin tamamı bulunamaz. Öyle değil mi? Bak, teknoloji gelişmesine rağmen bu kadar geniş olma. Hayır, yine de bulunamaz. Bak, bir koronavirüsünün aşısında bile dünya aciz kaldı. Femen zeyyene vicdanehu bil insaf. Vicdanını insafla süsleyen adam yusaddiku. Şunu tasdik eder. Bi enne hakikate hâzihi şeriatı. Bu İslam şeriatının hakikati haricetun an takatil beşeri, insan oğlunun gücünün dışındadır. Daimen devamlı. La siyyema fi zalike zaman. Hele hele asr-ı saadette. Ve yusaddiku bi meali. Şu ayetin manasını da tasdik eder. Lem tef'alu. İslam şeriatına benzer, Kur'an'a benzer bir şey yapamadınız. Ve len tef'alu, yapamayacaksınız. Vel fadlu, fazilet odur ki me şehidet bihil a'dâ'u. Düşmanlar dahi ne yapsın? Tasdik etsin. Allah Allah. Çok güzel. Bu bir şiirmiş. Ve şemailun şehidel aduvu bi fadliha. Yani öyle güzel şemail, yani bir kısım vasıflar var ki düşman onun faziletini tasdik etmiş, şahit olmuş. Vel fadlu ma şehidet bil a'dâ'u. Fazilet odur ki düşmanlar dahi tasdik etsin.
Fahada Carlyle. Carlyle'ı diyor. Bu Amerikalı bir şey. Nedir? Filozof. Filosofu Amerika. Amerikan filozofu. Nekale anil edibi şehiril Almani ve huve Goethe. Yani Alman edebiyatçısı Goethe'den nakletmiş. İzkale demiş ki bu Goethe. Badema em'anen nazara fi hakaikil Kur'ani. Kur'an'ın hakikatlarına nazar edip dikkatle baktıktan sonra aceben ne şaşılacak bir şeydir. Goethe diyor. Eyumkinu tekemmulul alemil medeni fi dairetil İslamiye. Yani İslamiyet dairesinde şu medeni alemin kemale ermesi mümkün mü? Yani ilerlemesi, terakki etmesi mümkün mü? Feecebe bi nefsihi, kendisine cevap vermiş. Naam, evet mümkündür. Belil muhakkikûnel an, şu anda araştırmacılar müstefidûne bi cihetin min tilke daire. Bir cihetten İslamiyet dairesinden istifade ediyorlar. Sümme kâlen nakilu. Sonra bu sözü nakleden Carlyle demiş ki lemma tala'at hakaikul Kur'ani. Allah Allah. Kur'an'ın hakikatleri güneş gibi doğunca sarat kennaril cevvaleti, tıpkı çevrede yayılan bir ateş gibi olmuş. Vebtela'at sairel edyani, diğer dinleri yutmuş. Hani büyük ateş yutar ya. Fehakkun lehu, fehukka lehu, hakkıdır onun. İd la yahsulu şey'un min safsatayatin nasara ve hurafatil yahud. Çünkü Hristiyanların safsatalarından, Yahudilerin hurafelerinden, uyduruk şeylerinden bir şey çıkmaz. Fesaddaka zâlikel feylesof meale. Bu filozof şu ayetin manasını tasdik etmiş oluyor. Fe'etû bi suretin min misli. Getirin, bir benzerini getirin Kur'an'ın. Fe illem tef'alû, yapamadınız. Ve len tef'alû, yapamayacaksınız da. O zaman fettekun nâr. Cehennem ateşinden sakının. Şimdi yeni bir mesele gelecek. Bir dakika. Şu fein kulteyi de okuyacağız. Oldu mu kardeş? Bir dakika bakayım. Ne diyorsun?
Olur.
Tabi bunu okuyacağız. Ondan yarın i'lemden başlayacağız. Fe in kulte desen ki innel Kur'ane ve keza müfessirahu a'ni el hadis. Kur'an ve onu tefsir eden hadis-i şerif innema ahade min kulli fennin fezleketen. Her ilimden bir özet almış. Ve ihatatu fezlekatin kesiratin. Yani çok özetleri anlayabilme, ihate etme mümkinetun li şahsin. Bir şahıs için de mümkün olabilir özetleri kavrama, anlama. Kıyle leke, sana şöyle denilir. Fezleke iki kısımdır. Öyle değil mi? Yani ben şimdi tıbba dair küçük bir özeti nakletmekle tıp profesörü olamam. <laughs> Biraz önce anlattık ya. Yani iki kelime, aynı kelime iki kişiden sadır olur. Birinin cehline, diğerinin ilmine delalet eder. Kıyle leke denilir. İnnel fezlekete, her ilimin özeti bihisnul isabeti fi mevki'ihel münasibi. Yani münasip yerde isabetli bir şekilde güzel yapılmakla olur. Değil mi? Yoksa saçma sapan özetleri herkes yapar. Yoksa öğretmen gibi Yüce Allah hadis-i şerifinde buyuruyor ki zaman <laughs> sana uymazsa sen zamana uy olur. Ve istimala fi ardin münbitetin. Yani çorak değil de çok güzel, yani çorak olmayan bir arazide kullanmakla olur. Ma'a umurin mermuzetin gayri mesmuatin. Kimsenin duymadığı gizli işaretler bulunan işlerle birlikte kullanılır o özet. Kur'an-ı Kerim mesela var arda ba'de zalike dehaha. Yani bütün bunlardan sonra yeryüzünü Allah deve kuşu yumurtası gibi tanzim etmiş diyor. Deve kuşu tam dünyanın yuvarlaklığını anlatan bir ifade. Bu gizli. Kad eşerna ileyha fi nükteti saniye. İkinci nükte de buna işaret ettik. Teşüffü. Anlatabildim mi? Yani sen görürsün. Yani veya tüşiffü de olabilir. Gösterir. Yani görünür, görürsün. Tüşiffü demek daha doğrusu. Yani gösterir. Kezzücaceti bir lamba gibi gösterir, cam gibi. An meleketin tammetin fi zâlikel fenni. O ilim hakkında tam bir ihtisas olduğunu ispat eder. Öyle bir özet bu. Vettılâ'in tammin fi zâlikel ilmi. O ilim hakkında tam bir haberdarlık, vukufiyeti gösterir. O zaman fetekunul fedleketu, o özet denilen Kur'an'ın özeti fi hükmil ilmi. O ilmin tamamı hükmündedir. Yoksa o özeti yapamaz. Ve la yumkinu li şahsin emsalu hadihi. Bir şahıs için böyle özetleri vermek mümkün değildir. Cezakumullahu hayran kesira. Ve allemenallahu ilmen nafi'a. El Fatiha. Ya kardeş ya.
Böyle.